bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi sezonunun yirminci haftasındayız. En yakın rakibi Fenerbahçe'nin üç puan önünde lider olan Galatasaray yedinci sıradaki Kocaelispor'u ağırlıyor. Ligin ilk yarısında İsmet Paşa Stadında oynanan karşılaşma bir bir sona ermişti. Önce bu maçın gollerini bir hatırlatmak istiyoruz.
Direkt kaleye doğru geldi. Kafa vuruşu top ağlarda. Kocaelispor maçın yirmi beşinci dakikasında bir sıfır öne geçiyor. Beklenmedik bir anda geldi gol. Golü kaydeden futbolcu Tayfur. Tayfur'un attığı gol ve Kocaelispor bir sıfır öne geçiyor maçta yirmi altıncı dakika. Kocaelispor bir, Galatasaray sıfır. Kocaelispor taraftarları ve Başkan Sefa Sirmen'in büyük sevinci. Gol Tayfur, Kocaelispor bir, Galatasaray sıfır. Tugay sıyrıldı Soner'den. Pası Ümit'e. Ümit kaleyi karşısına aldı. Ümit'in vuruşu ve nefis bir gol geliyor. Gol Ümit. Maçta altmış üçüncü dakika. Mükemmel gol. Kocaelispor bir, Galatasaray bir. Gerçekten Avrupa sahalarında gördüğümüz gollere çok benzer bir pozisyon.
Tebrikler önce, neler söyleyeceksin maç için?
Gol atmam önemli değil ya. Buraya üç puan için geldik. Bir puanla geri dönüyoruz. Neyse, deplasmandan bir puan gene iyiydi ama üç puan için gelmiştik buraya.
Bu sonucun ardından ligin ikinci yarısındaki maça gidelim şimdi. iki Şubat bin dokuz yüz doksan yedi günü Ali Sami Yen Stadında oynanan karşılaşmanın hakemi Oğuz Sarvan.
Profesyonel bir futbolcuyum. Bir gün Galatasaray'dık, şimdi Kocaelispor'dayız. Tabii değişik duygular içerisindeyim ama elimden gelen bütün mücadeleyi vereceğim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu haline takımın yanındasın.
E biz ayağımız kırılsa da sevgimiz o giydiğimiz formaya her zaman daimdir.
Eğer kazanırsak, ki Allah izin verirse kazanacağız, ee, bu hafta bize bayağı faydalı oldu diyebiliriz.
İnişli çıkışlı bir grafiğimiz var. İnşallah bu maçta tekrar yeni hocamızla beraber yeni bir düzlüğe çıkacağız.
Her şey hazır ve Oğuz Sarvan'ın ilk işaretini bekliyoruz. Ve mücadele başlıyor. Tugay. Suat. Tugay. Tugay çok şık bir hareketle sıyrıldı. Şimdi Suat. İlye ceza sahasında. İlye. Filipescu. Onu karşılayan Yalçın. Filipescu şimdi yaptı ortasını. Hakan Şükür son anda Stingaçu. Hakan Şükür bir kule gibi yükseldi. Vurdu kafayı, Stingaçu'da kaldı. Şu ana kadarki en net gol pozisyonu Hakan Şükür, Stingaçu'da kalıyor top. Hacı. Hacı sıyrıldı. Hacı sokuluyor ceza sahasına. Ara pasını yaptı İlye. İlye gol tehlikesi vurdu Stingaçu. İlye çok güzel sıyrıldı. Kaleye döndü. Vuruşunu yaptı Stingaçu. Şu ana kadar başarılı kalesinde. Karşı atak Faruk da gelişiyor. Sol kanatta Evren'in koşu yoluna doğru ama Bülent var defans derinliğinde. Dilerseniz az önceki pozisyonu bir kez daha izleyelim. İşte İlye mükemmel sıyrıldı Turan'dan. Vuruşunu da yaptı. Stingaçu sağına gelen topa kapandı ve gole izin vermedi. Evren'e doğru. Mehmet alıyor topu. Tugay. Tugay. Suat aldı. Suat vuruyor out. Hacı yakın kale direğine doğru kafalardan sekti. Suat yükseliyor, vuramıyor. Tayfur orada uzaklaştıran futbolcu. Toprak şimdi Faruk. Faruk topuk pasını yaptı. Evren'e gelirse tehlike gelmiyor. Turan bir orta şansı daha yarattı kendisine. Turan doğrudan kaleye doğru. Faruk uzandı ama vuramadı. Israrla sağ kanattan sürdürüyor hata. Orta geldi. Hakan Şükür topuk pası İlye. Ceza sahasında karambol. Elle oynama iddiaları Galatasaraylılarda.
İşte az önce Galatasaraylılar bu pozisyonda Osman'ın elle oynadığını iddia ettiler sevgili izleyiciler. Şimdi Faruk. Tempo arttı bu dakikalarda. Evren topla buluştu. Evren sol kanatta Moşe boşa çıktı. Evren ara pası yapıyor. Moşe ceza sahasında. Moşe top yan ağlarda. İşte John Leşiba Moşe. Kocaeli Sporlar'da kaldı Tayfur. Evren ara pas yapıyor, offside. Timur Tekin Arslan'ın bayrağı kalkıyor ve endirekt serbest vuruş Galatasaray'ın. İşte izliyoruz sevgili izleyiciler. Hakan. Galatasaray'ın suskun golcüsü Ergün. Ergün son çizgiye indi. Ergün Mirkovic'ten sıyrıldı. Şimdi yaptı ortayı. Ceza sahasında karambol anı. Son anda savunmada uzaklaştıran futbolcu Osman. Müthiş bir gol pozisyonundan daha yararlanamıyor Galatasaray. İşte az önce İlye'nin indirdiği top kale sahası içinde Suat. Son anda uzaklaştıran Osman'dı. Vedat kullanacak taç atışını. Hakan yükseldi, vuramıyor. Ergün. Ergün. Evren'den sıyrıldı. Ergün ikinci pozisyonda da başarılı. Ergün şimdi veriyor ortasını. Tu ceza sahasında sert vuruş dışarıya gidiyor. Tugay sevgili izleyiciler. Bu da az önce Ergün'le gelişen atak. Tugay uzaktan sert vuruşlarıyla tanıdığımız Tugay ceza yayı içerisinden vurdu. Alta gitti top. Hacı ile gelişen bir başka atak var şimdi. Hacı sert vurdu. Taç. otuz altıncı dakika. Hacı. Toprak var karşısında. Hacı ortaya yaptı. Hakan yükseldi. Stingaccio. İkinci pozisyon. Filipescu doldurdu. Savunmada uzaklaştıran Yalçın oluyor. Şimdi Tayfur. Tugay. Milimetrik bir pas oldu. İlye. İlye ceza sahasında Stingaccio. Kaleciye pas mı? Tartışmalı anlar. Ve işte bu pozisyonda kaleciye pas verdiği düşüncesinde Galatasaraylılar, Kocaeli Sporluların iki tartışmalı pozisyon aynı dakika içinde. Tugay, Osman. Ergün tek pas yaptı. İlye. İlye nefis bir pas Hacı'ye. Hacı ortasını yaptı. Suat vurdu. Out. Güzel bir organizasyon golle sonuçlanmıyor. Akıl dolu bir pas. İlye'den Hacı'nın güzel ortası Hakan'ı açtı. Suat vurdu, dışarı gitti. Hacı. Hakan Şükür. Şimdi İlye gol tehlikesi. İlye vurdu, out.
İlye'nin vuruşundan yararlanamıyor. Görüntüde Ümit var sevgili izleyiciler. Sezonun ilk yarısında oynanan maçta İzmit İsmet Paşa Stadında beraberlik golünü atmıştı Galatasaray adına. Arif. Şimdi yaptı ortasını. Hakan Şükür boşta kaldı. Hakan vuruyor, direkten geri geldi. İkinci pozisyon İlye yararlanamıyor. yüzde yüz gollük pozisyon Hakan yararlanamadı. İlye. Evren. Nuri. Tayfur. Fethi. Mirkovic. Bülent. Tugay. Tugay. Oğuz Sarvan yine oynayın dedi. Şimdi karşı atak Faruk. Fethi karşıladı. Dobrovski ceza sahasına sokuluyor. Şimdi ona doğru. Dobrovski. Dobrovski çaprazda sert vurdu. Üst direkten dışarı gidiyor top. Aynı dakika içinde iki vuruş, ikisi de direkte. Fatih Terim çok sinirli. İşte önce Galatasaray. Hakan Şükür boşta kaldı top. Vuruşunu yaptı. Serbest vuruş Kocaelispor'un dedi. İşte bu pozisyonda Roman Dobrovski. Arif'e doğru sekerse büyük tehlike. Arif. Bakıyorum hakeme, köşe vuruşunu işaret ediyor. Hacı. Arif. Toprak. İlye. İlye. Sert vuruş üst direkten dışarı gidiyor. Adrian İlye. Üst üste ataklar Galatasaray adına. Galatasaray için şanssız, Kocaelispor için şanslı saniyeler bunlar. İşte İlye. Dönüşü mükemmel, vuruşu harika, üst direkten dışarı gidiyor top. Değişik açılardan getiriyoruz ekranlarınıza. Tayfur, Faruk, Dobrovski, Turan ceza sahasında. Orta geldi. Dobrovski bomboş pozisyonda auto gönderiyor. Dobrovski bu golü nasıl kaçırdığına inanamıyor. Dobrovski'den sıyrıldı. Şimdi Hacı'ya. Hacı'dan sol kanada Arif'e. Arif Osman'a doğru ortasını yaptı Stingaççı. Osman'a rağmen ortasını yaptı. Hakan dokunamadı. Hakan Şükür. İlye. Hacı. Kafa bası yapıyor. Ceza sahası Filipescu. Savunmaya çarptı top, korner. Galatasaraylılar saçını başını yoluyor. Filipescu ile bu ataktan yararlanamadı Galatasaray. Dobrovski. Ergün. Hakan, Arif. Arif vuruşunu yaptı. Stingaççı.
İşte az önce Hacı çok güzel düşündü. Boş alana bıraktı topu. Filipescu sol ayağıyla volesini yaptı. Dobrovski. Dobrovski. Faruk offside'de vermedi ona. Şimdi sağ kanata Toprak'ı görüyor. Toprak ceza sahasında. Çaprazdan girdi. Sert vurdu, direkten geri geliyor. Toprak sert vurdu. Üst direkten geri geldi top. Müthiş bir mücadele Ali Sami Yen'de. Atak devam edecek Evren'le ama pas istediği yere değil. Bomboş pozisyon. Dobrovski çok iyi gördü. Toprak sağ çaprazdan ceza sahasına girdi. Vuruşunu da yaptı. Üst direkten geri geldi top. Hakan. İlye. Ergün vuruşunu yapıyor. Köşeye giden top son anda. Son anda var mı Stingaççı'nın müdahalesi? Hayır diyor Oğuz Sarvan. Kale vuruşu kullanacak Kocaelispor. Şu ana kadar tek golü olan Ergün. Ozik görüntüde. Bülent. Hakan. Tugay. Tugay ilk kontrolü. Tugay kaleye vurdu. Mirkovic'ten geri geldi. Şimdi Ergün bir şut daha out'a gidiyor. seksen sekizinci dakika Hakan. Hakan sağ kanada Arif ceza sahasında tek pas yapıyor. Çok iyi düşündü ama yerini bulmadı pas. seksen dokuzuncu dakika. Galatasaray sıfır, Kocaelispor sıfır. Bülent. Vedat. Hakan. Hacı. Hacı yerde, penaltı beklentisi Galatasaraylılarda. Kale vuruşu kullanacak Kocaelispor. İşte penaltı var mı yok mu izliyoruz. Nuri. Taç Galatasaray'ın. İşte görüyorsunuz seksende durdu skorboard sevgili izleyiciler. Bugün bütün maçlarda federasyon isteği üzerine sekseninci dakikadan itibaren durdu. Hakemlere baskı olmasın diye duraklama dakikalarında seyircilerin baskısından kurtarmak için hakemleri böyle bir karar aldı. Ve bugün bütün maçlarda olduğu gibi Ali Sami Yen'in skorboardu da ve sekseninci dakikayı gösterirken Oğuz Sarvan da maçı bitiriyor. Evet, Galatasaray'da puan bırakıyor Ali Sami Yen'de sevgili izleyiciler ve lig bambaşka bir havaya bürünüyor.
Evren, beraberlik istiyordunuz, beraberlik oldu.
Galibiyet gelebilirdik. Gol pozisyonlarımız var. Ama olmadı. Haftaya inşallah.
Kocaelispor yeni hocayla yeni günlere koşacaktı. Gösterdik burada. Onlar da iyi kaçırdı. Biz de kaçırdık. Ama iyi futbol oldu.
Maç iyi, güzel. Şimdi ben çok mutlu. sıfır sıfır, bir puan, büyük puan. Başarılar.
Tebrikler.
Galatasaray yanlış oynadı. Böylesine e, savunma yapan takımlar karşısında ya kanatlarından topu taşımak lazım, ya verkaçlarla delmek lazım ve hatta uzaktan şutlar atmak lazım. Bunların hiçbirini yapmadılar.
Biz e, yani şanssızdık, direkten döndü. Onlarınki gerçi de döndü ama yani sahamızda kazanmamız lazım. Büyük avantaj yakalıyorduk çünkü.
Wir auch hätten Tore erzielen können. Ne?
Biz orta sahanın sentralinde ve defansta çok iyiydik. Ee, Galatasaray'ın da gol şansları vardı. Fakat ikinci yarıda bizim Toprak ve Dobro vasıtasıyla girmiş olduğumuz yüzde yüz gol pozisyonları vardı.
Çok gol atan takımımız bu aralar biraz golle buluşamıyor. Oyun adına söyleyeceğim fazla bir şey yok yani. Görülüyor oyun ortada.
Galatasaray mı? Hasan!